Sedat'ım saat sekiz Malatya'ya gidiyoruz. Gökhan'la beraber daha önce çok deplasmana gittik Malatya'ya. Ama bu başka. Arabamızda içecek, gıda malzemesi var. Tırımız geliyor, giyecek malzememiz var. Dün iki tır yolladık. Allah nasip ederse yarına Malatya'dayız. Önümüzde fırın var, fırına uğrayacağız. Ekmeğimizi alacağız, ekmek alacağız oradaki arkadaşlarımıza.
Şimdi abi ekmekler ne kadar yuvarlaklar?
Uşaklar o ekmekleri koyun arabaya. Şimdi Malatya'ya gideceğiz. Allah nasip ederse orada valilikle koordineli bir şekilde artık insanları bir yerlere taşıyacağız. Hayırlısı Allah'tan.
Şu an sabah saat beş. Tunceli Pertek'teyiz. Feribota binip Elazığ'a geçeceğiz. Oradan Malatya'ya devam edeceğiz. Şu an feribotla karşıya geçtik. Elazığ'dayız. Yaklaşık bir buçuk saat falan yolumuz kaldı. Valiliğin belirlediği yere getirdiğimiz malzemeleri boşaltacağız.
Şimdi valilikten bana bir konum attılar. Ee, tamam mı? Ben şimdi oraya geçiyorum. Ben oraya geçtim. Oradan size konum atarım. Tamamdır. Tamam mı?
Malatya'da Afet Bölgesi'nin koordinasyon merkezine geldik. Buradan bizi Malatya İl Jandarma Komutanlığı'na yönlendirdiler. Şimdi oraya geçip elimizdeki malzemeleri oraya boşaltacağız. Akşam saat beşte hareket edeceğiz. Akşam saat beşte hareket edeceğiz. Kaç kişisiniz?
Dört kişi.
Battal Gazi Belediyesi'nin önü diyorum. Eski stadyum Battal Gazi Belediyesi varmış. Eski stadyum Battal Gazi Belediyesi'nin önünden kalkacağız. Elazığ üzerinden Elazığ Tunceli yapacağız. Çocuk kaç yaşında? Büyük mü küçük mü?
Çocuk on yaşında.
Ha, tamam, o zaman ona da bir koltuk verelim çünkü kucağınızda olmaz. Tamam, üç kişi olarak yazıyorum size. Telefon numarası beş yüz elli bir kırk dört. Şimdi bak biz saat beşte eski stadyumun orada Battal Gazi Belediyesi var.
Evet.
Oranın önünden kalkacağız.
Dur ben seni sonra arayayım mı? Abicim benim çok acil eve gideceğim.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam. Biraz telaşlıydı, kapattı dedi. Ben sizi arayacağım dedi. Ama yazdım onları. Yani eğer ilerleyen saatlerde ben bir dönüş yaparım ona. Eğer cevap vermezse bakarız.
Tamamdır, çıkın ikinci sıra. Kalan dört tane yolcumuzu da aldık. Şimdi Trabzon'a dönüyoruz.